Evet, kırk beş kırk beş doksan üçgende verilenlere göre x kaçtır? Şunu biliyoruz biz. kırk beş kırk beş doksan üçgen özelliği hatırlayalım bilmeyenler için. Dik kenarları birbirine eşit. Hipotenüs uzunluğu dik kenarın kök iki katı. Yani burası x kök iki olacak. Şimdi altıyı kök ikiye böleceğiz x'i bulmak için. altı bölü kök iki. Kök iki ile genişlettiğimiz zaman altı kök iki bölü iki olur. üç kök iki. Pratik olarak ben hep şöyle söylüyorum. ikiye böl kök iki ekle. ikiye böldüm. üç kök iki ekledim. üç kök iki. Doğru cevap Ceyhan. Bir dik üçgen hipotenüs uzunluğu dört birim ve açılarından birisi altmış derece ise dik kenar uzunlukları toplamı kaç birim olur? Açımız altmış derece ise o zaman burada kaç derece kalacak? otuz derece. Hipotenüs uzunluğumuz da kaç birim? dört birim. Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki otuzun karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün daima yarısıdır. Yani dördün yarısı kaç olur? altmışın karşısındaki kenar uzunluğu da otuzun karşısındaki kenar uzunluğunun kök üç katıdır. Yani burası ne olacak? iki kök üç. iki kök üç ile ikiyi toplarsak doğru cevap Diyarbakır olarak gelir. otuz altmış doksan üçgeni bir eşkenar üçgenin yüksekliğinin çizilmesinden elde ediliyor. Yani ben bu yüksekliği çizdiğim zaman burası dört birimse taban da dört birim yükseklik, tabanı iki eşit parçaya bölecek, iki iki bölünecek. Açılarımız da açı ortay olacağı için buralarda otuz otuz derece olacak. Burası da altmış derece. Yani şu anda elimizde şu var. otuzun karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısı. Aslında dördün yarısı değil, buradaki dört ikiye bölündü. Daha sonra da şuradaki uzunluğu Pisagor'dan iki kök üç olarak buluyoruz. Bunun da bunun kök üç katı olduğu ortaya çıkıyor. A B C üçgeni verilenlere göre A açısı kaç derecedir? Bakalım. Soldaki dik üçgene bakarsak hipotenüs uzunluğu dik kenarın yarısı. O yüzden bu otuz altmış doksan üçgenidir. Burası otuz derece. Burası kaç derece olacak? altmış derece. Sağdaki dik üçgene baktığımız zaman hipotenüs uzunluğu dik kenarın kök iki katı. Bu da kırk beş kırk beş doksan üçgeninde oldu. O yüzden burası kaç derece? kırk beş derece. altmış ile kırk beş toplarsak doğru cevap Ceyhan. A B C üçgeni verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir? otuz otuz yüz yirmi üçgeninin özelliği şu. yüz yirmi derecenin karşısındaki kenar uzunluğu ikiz kenarların daima kök üç katıdır. Yani dört dört burası ne olacak? dört kök üç olacak. Yüksekliği çizdiğim zaman bir otuz altmış doksan üçgeni burada, bir otuz altmış doksan üçgeni burada olacaktı. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı iki. altmışın karşısı da bunun kök üç katı, burası iki kök üç olacaktı. Aynı şey burada da gerçekleşecek. Burası da iki kök üç olacaktı. Ve cevap Diyarbakır.
Şekilde verilenlere göre B D uzunluğu kaç birimdir? Şekle baktığımız zaman iki tane özel dik üçgen görüyoruz. Bir tanesi burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni, bir tanesi de en büyük olan otuz altmış doksan üçgeni. Ufak olana bakalım. Yani soruya sayının olduğu yerden başlayacağız. Burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Burası da kök iki. Hipotenüs uzunluğu bunun kök iki katı. Kök dört yani kaç olur? iki. E, büyük üçgene baktığım zaman büyük üçgende iki otuzun karşısında. E, hipotenüs uzunluğu bunun iki katı kaç olacak? dört. Doğru cevap Ceyhan. Şekilde verilenlere göre B D uzunluğu kaç birimdir? Ve buraya baktığımız zaman bir otuz altmış doksan üçgeni burada var. Bir otuz altmış doksan üçgeni de burada var. Buraya altmış derece yazarsam buraya otuz derece kalacak. Burası da kaç derece kalacak? altmış derece. Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki otuzun karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısı. Yarısını alırsak burası ne olur? iki kök üç. Burada da şunu söylüyoruz. altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katıydı. E kök üçe böldüğümüz zaman bunu B D kaç olur? iki birim olur. Doğru cevap Ceyhan.